Keşke anlatmasaydım. Keşke içimi dökmeseydim. Sadık'ın sebebi olacağım.
Tamam, tamam canım, tamam.
Bir şey olmayacak Sadık'a. Güçlüdür o. Yapmayın böyle.
İnşallah. Ne olmuş doktor bey?
Kalp krizi.
Ay.
Birazdan anjiyoya alacağız. Duruma göre karar vereceğiz.
Benim kocamın hiçbir şeyi yoktu doktor bey. Bir tek tansiyonu vardı. Niye böyle olmuş?
İyileşecek mi?
Elimizden geleni yapıyoruz, emin olun.
Tamam, tamam artık.
Anne! Ay Türkan'ım.
Anne. Anne ne olur babamı göreyim, babamın yanına gideyim ne olur.
Kızım kalp krizi geçirmiş, anjiyo yapıyorlar. Şimdi bekleyeceğiz anne, bekleyeceğiz.
Anne ne oldu? Babamın hiçbir şey yoktu. Babama ne oldu anne?
Hiçbir şey anlamadık. Gözümüzün önünde yığıldı kaldı. Kızımı aldık getirdik buraya.
Nesrin Hanım, dilerseniz özel hastaneye naklettirelim. Orada daha iyi bakılır.
Gerek yok. Burada da iyi bakarlar Rüçhan Hanım.
Türkan'cığım ben Somer'i arayayım. Başhekimle görüşsün, en azından hastamıza özel ihtimam gösterilsin.
Merak etmeyin Rüçhan Hanım. Abim burada tanınan ve sevilen bir insandır. Doktorlar da başhekim de ne yapması gerekiyorsa yaparlar. Siz hiç zahmet etmeyin.
Peki. Operasyon bitince haber verirsiniz. Mine'nin evine gidiyoruz.
Yani şeytan diyor kopar bütün bağlarını, çık git o evden.
Şu an değil Somer. Sakinleş. Bak böyle her şey çok daha kötü olacak. Türkan öğrenecek.
Türkan'ın öğrenmesinin bir mahsuru yok. Ben zaten o kıza daha fazla haksızlık etmek istemiyorum artık. Gidip anlatacağım her şeyi.
Somer, lütfen sabaha bekle. Bak şu an çok öfkelisin. Lütfen.
Annem arayacak şimdi sabaha kadar durmayacak. Ben biliyorum onu.
Somer, lütfen diyorum.
Ah Türkan. Niye bana danışmadın? Niye sormadın kızım böyle bir şey?
Amcam çok baskı yapmış. Dün halama gittim. Amcamla konuştum. Hissem dedi, başka bir şey demedi. Artık peşinizi bıraksın. Sizle uğraşmasın diye yaptım. Size söylesem izin vermezdiniz anne.
Ah kızım. Böyle daha mı iyi oldu? Sen de baban gibisin. Ay düştük Rüçhan'ın diline. Hayır Somer'le aram bozulacak, evliliğin etkilenecek diye korkuyorum. Daha da yeni düzeldi oranız. Ay Allah'ım inşallah bu kadın bu meseleyi uzatmaz.
Anne özür dilerim. Ben işlerin buraya varacağını düşünemedim. Babam üzülmesin, siz üzülmeyin diye. Benim yüzümden işler bu hale geldi. Babam benim yüzümden bu hale geldi.
Güzel. Senin yüzünden değil. Seni buna sürükleyen amcan yüzünden bu halde. Yıllardır para para diye yedi bitirdi bizi. Sonunda seni de alet etti.
O Rüçhan Hanım'a da yazıklar olsun. Hemen gelmiş yetiştirmiş sana.
Amcan olacak o adam. Aile meselelerimizi böyle ortaya dökerse ellerinde diline düşeriz tabii.
Anne babama bir şey olmayacak değil mi? Babama bir şey olursa kendimi affetmem.
Olmayacak annem. Olmayacak. İçini karartma. Allah bize bağışlayacak o.
<laughs>
Al Nesrin'cim.
Ay sağ ol enişte.
E, Somer nerede ya? Haber vermediniz mi?
Somer toplantıdaydı. Rüçhan anne aradı. Gelir belki birazdan.
Kızlar evde perişan. Hiç değilse birimiz yanlarına gitsek. Hani Nesrin?
Vallahi enişte.
Nesrin Hanım, Sadık Bey'i acil ameliyata almamız lazım. Ben sizi yine bilgilendireceğim.
Siz hala neyin peşindesiniz ya?
Somer'e söyle, karısının babası can çekişiyor.
Ne? Ne olmuş babasına?
Hastaneye gittiğinde öğrenirsin.
Nesrin teyze, Türkan. Türkan. Geçmiş olsun. Tamam canım. Bak. Ben başhekimle konuştum. Doktoru çok iyiymiş. İnşallah atlatacak.
Burada bekleyip duruyoruz, bir bilgi alamıyoruz. Başka bir şey söyledi mi başhekim?
Ameliyatı iyi geçiyormuş şu anda. O yüzden siz de umutsuzluğa kapılmayın lütfen. Türkan sen de kendini bırakma ne olur. Benim tanıdığım Sadık Baba çok güçlü bir adam. Sen de onun güçlü kızısın.
Sen neredeydin?
İşten geliyorum. Ee, kantine gideyim bir şeyler alayım size. Su, çay ister misiniz?
Yok, hiç gerek yok. Nezahatler almaya gitti, getirirler şimdi.
Türkan iyi görünmüyorsun. Bahçeye çıkalım beraber ister misin? Hava alırsın biraz. Ne dersin?
Yok istemiyorum.
Somer, sen de uygun görürsen eğer. E, Türkan bugün bizde kalabilir mi? Kardeşlerinin başında dursa.
Tabii ki siz nasıl derseniz. Hatta ben isterseniz şimdi bırakayım.
Babam buradan çıkmadan bir yere ayrılmayacağım anne.
Yavrum burada beklemenin bir faydası yok ki babana. Kardeşlerinin orada sana daha çok ihtiyacı var. Çok korktu çocuklar. Mesut'u görsen yollara düştü. Sen git biraz onlara moral ver anneciğim. Ha?
Bak ben baban çıkar çıkmaz seni arayıp haber vereceğim.
Ya sen burada yalnız olacaksın ama.
Ben yalnız değilim, halanlar burada. Çocukların sana daha çok ihtiyacı var. Sen şimdi git onların başında dur, olur mu?
Peki. Tamam, haber ver tamam.
Vereceğim de. Hadi kızım. Sağ ol Somerciğim.
Rica ederim.
Bu diziyi engelsiz nokta kanal d nokta com nokta tr adresinden izleyebilirsiniz.